Gölge Hatun gel.
Demek ayak divanı isterler.
Mühim olan sizin ne istediğiniz hünkârım. Safiye Sultanımızın teklifini neden reddettiniz?
Devlet ve saltanat namusunu kullarıma boyun eğerek mi kurtaracağım derviş? Kimse bana şart koşamaz.
Kabul edelim ki akıllıca kurulmuş bir oyun bu. Dahası tuzak. Sakin olmanız ve en hayırlı kararı vermeniz icap ediyor.
Kararım bellidir derviş. Diğer bölüklere haber yolla, emrediyorum. Hepsi kılıçtan geçirilecek.
O kadar vaktimiz yok. Zaten bölüklerin çoğu savaşlarda. Sayısı az. Zinhar sipahi ve Yeniçeri ile baş edemeyiz.
Hünkârım, hekimbaşı ile ilgili malumat getirdim.
Ne malumatı Nasuh? Sana onu getirmeni emrettim.
Hekimbaşı yok. Sordum sual ettim. Kimse bilmiyor. Sırra kadem basmış.
Kaçmış. Demek ki hain o.
Kabahati nedir bilmiyorum hünkârım. Lakin kapıcıbaşının dediğine göre en son saraya gelmiş. Çıktığını ise gören olmamış.
Sarayımda hainler kol geziyor derviş. Bana derhal hekimbaşının akıbetini öğren.
Emredersiniz hünkârım.
Hayrola derviş? Hekimbaşının günahı ne? Kimin ne derdi olur ihtiyarla?
Sen işine bak Nasuh. Safiye Sultanımızın yanına git. Yerine getirmen icap eden mühim emirler vardır zira.
Ateşle oynuyorsun derviş. Oynama. Durduk yere istikbalini yakma. Kime nasip olmuş alelade bostancıyken hünkârın sağ kolu olmak?
Halime Sultan Hazretleri geldiler.
Gelsin. Sultanım.
Senin için geceleri pek durmaz sarayda. Soluğu gedikli meyhanelerde alır demişlerdi. Görüyorum ki pek vakit bulamıyorsun.
Şikayetim yok. Fakat gecenin bu vaktinde geldiğinize göre sizin var.
Hadiselerden mütevellit seni tebrik edemedim. Eminim hünkârımızı çok iyi koruyacaksın. Lakin bazı şüphelerim de yok değil. Bilhassa Şahingiray'a bu kadar itimat etmene hayret ediyorum doğrusu.
Sizi yakaladığı için olabilir mi?
Neden yakaladı? Nasıl bir fayda umdu? Hiç düşündün mü bunları?
Kendince birçok sebebi olabilir. Mesela Kırım tahtına oturmak için. Malum kimin Kırım Hanı olacağına hünkârımız karar verir.
Ben onun gözlerinin içine baktım derviş. Dipsiz bir kuyu misali. İçinde neler olduğunu asla bilemezsin.
Sultanım, başka bir husus yoksa
Yarın ulufe günü. Yerinizde olsam parayı bulup dağıtırdım. Askerin bu kadar beklemesi bile mucize. Malum, zafiyetin kokusunu evvela onlar alır.